Minimal Evler Fuarı ziyaretçilerine kapılarını açtı sevgili seyirciler. Başkentte düzenlenen fuarda bungalov, prefabrik, tekerlekli pek çok yatay mimari bulunuyor.
Prefabrik evler, tiny house, dome house, ahşap evler ve çelik evler konseptine hazırlanan bir fuar. Özellikle pandemi süreciyle ve sonrasında depremin de tetiklemesiyle beraber bu sektörde inanılmaz bir canlanma, sektörün gelişmesi ve sektörün büyümesine bir katkı sağlandı.
Minimal evler başkentte görücüye çıktı. Çeşitli yatay mimarilerin bulunduğu minimal ev fuarı ziyaretçilerine kapılarını araladı. Prefabrik, bungalov, tekerlekli, ahşap ve daha nicesi çeşit çeşit evlerin olduğu minimal evler fuarı başkentlilerin yoğun ilgisiyle karşılandı. Sektör meraklıları, şehrin stresinden kurtulmak için yatay mimariye geçmek isteyen herkes fuarda toplandı. Minimal evleri görmeye geldi. Fuar organizatörü Tevfik Çayır fuarın amacını anlattı.
Firmaları bir araya getirerek, gerek yurt dışından ziyaretçilerle, gerekse konuya meraklı insanları bir araya getirerek hem kafalarındaki soru işaretlerini giderebileceği, aynı zamanda pandemiyle ve deprem sonrası insanların daha çok yatay mimariye geçiş noktasında bir geçiş olduğu bu dönemde tercihlerin noktasında da yardımcı olmak mahiyetinde düzenlenen bir fuar.
Fuarın gözdesi ise şu anda içinde bulunduğumuz kapsül ev. Değeri 85 bin euro, yani yaklaşık 2 milyon 600 bin Türk lirası. Fuarın gözdesi kapsül ev en çok ziyaretçi alan ev oldu. İçindeki her şey teknolojiye bağlı. Hatta mutfak rafları bile dokunmatik olarak çalışıyor. Işık, sıcaklık, perde, içindeki her şey cihazlarla ayarlanabiliyor. Daha pek çok çeşit ev ziyaretçileri bekleyecek. Fuar 26 Kasım Pazar günü saat 20'ye kadar açık olacak.